Avrupa Birliği kurumları içerisinde üyelerin vatandaşlar tarafından doğrudan seçildiği tek organ Avrupa Parlamentosu. Avrupa Birliği'nin yasaları burada yapılıyor, bütçesi burada onaylanıyor. Ancak bugünlerde Avrupa Birliği üyesi ülkelerde ve parlamentoda seçim hazırlığı var. Seçmenler 6 ila 9 Haziran için sandık başına davet ediliyor. Siyasi partiler mesajlarını veriyor siyasi gruplar çalışmalarını yürütüyor. Avrupa başkentleri afişlerle donatıldı. Ancak seçmen yorgun bir 5 yılı geride bıraktı. Bir yandan Covid-19 salgınının etkileri, Ukrayna savaşının bugüne bıraktıkları, diğer yandan yolsuzluk soruşturmalarıyla boğuşan Avrupa ekonomik krizlerin de eşiğinde sandık başında olacak. 27 ülkeden yaklaşık 400 milyon seçmen parlamentonun 5 yılını belirleyecek. Her ülke nüfus oranında milletvekili çıkarıyor. Bu nedenle bu yıl ilk kez 705 yerine 720 milletvekili seçilecek. Bazı ülkelerde oy verme yaşı düşürüldü. Almanya, Avusturya, Belçika, Malta'da 16, Yunanistan'da 17 yaşındakiler ilk defa AB'nin geleceğine söz sahibi olacak. Bu seçimle birlikte parlamentoya yasama yetkisini paylaşan AB Konseyi ve AB'nin yürütme organı komisyonunda da üyeleri değişecek. Merkez sağ, merkez sol eğilimli partiler, iklim, çevre, göçmen haklarını önde tutanlar, muhafazakar partiler, siyasi gruplar mesajlarını vermeye başladı. Ekonomik sorunların, düzensiz göçmenlerdeki artışın, bazı kesimlere yabancı düşmanlığı ve İslam karşılıklı olarak yansıması sandıkta aşırı sağ tehlikesini canlı tutuyor. AB seçmeni Covid-19 salgınıyla mücadele etti. Ardından tam toparlanma aşamasındayken Rusya-Ukrayna Savaşı'nı jeopolitik bir gerilimi kapısında buldu. Salgının kısıtlayıcı tedbirlerinden tam nefes almak üzereyken savaşın beraberinde getirdiği ekonomik sorunlara çare aramak zorunda kaldı. Tedarik zincirlerinde yaşanan kesintilerin yaralarını henüz sararken savaşla birlikte doğalgaz ve petrol fiyatlarının da artışına hazırlıksız yakalandı. Seçmen sandığa gıda ve enerji krizinin yorgunluğuyla gidiyor. Buna savunma ve güvenlik kaygılarını da ekleyebiliriz. Ukrayna'ya verilen askeri ve mali desteğin uzun vadeli olması, mühimmat tedarikinin arttırılması için Avrupa, savunma sanayisinin güçlenmesini öncelikli tutuyor. Yeni parlamentoyu bunun bütçe sınavı da bekliyor. Üretim maliyetlerinden şikayetçi olan çiftçilerin protestoları da Avrupa sokaklarında ses getirdi buna son dönemde İsrail'in Gazze'ye saldırılarını protesto eden Avrupalı siyasetçilerin tutumuna karşı ses yükselten halk ve üniversite öğrencileri de eklendi. Özetle, parlamento, ekonomik zorluklar, göç baskısı, güvenlik kaygılarının gölgesinde yeniden şekillenecek.